Herkese merhaba, ben Okuyan Adam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size daha önce okumuş olduğum bir eseri anlatacağım arkadaşlar. Richard Bach'in Martı adlı kitabını e, analiz edeceğim sizin için. E, bu kitap birçok kişiye dönem ödevi olarak ya da ödev olarak da gelmektedir. Normal ödev olarak da gelmektedir. E, talep üzerine bu kitabı da anlatmak istedim sizlere. Masal tadında harika bir öykü. E, dünya edebiyatına da girmiş bir eser arkadaşlar. E, eser bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yayınlandı ve gerçekten e, çok fazla okunan ve dünyada hala okunmaya devam edilen bir kitap. Eserde Martı Jonathan Livingston'ın hayatı anlatılmaktadır. Ancak buradaki Martı e, normal bir hayvan olarak sembol edilmiş ama aslında martıdan e, uzak kalınarak bir insanın doğasında neleri değişebileceğini izah etmiş yazar. Sembolik olarak orada bir martı sembolü geçmektedir. Aslında biliyorsunuz martılar konuşamaz, akıl yürütemez ve e, kendi düşüncelerini özgürce ifade edemezler. Hayvan olduklarından dolayı akıl sadece insanoğluna bahşedilmiş bir e, yetenek. Dolayısıyla hayvanlar sadece e, irade dışı hareket ederek hem cinsleriyle yemek yiyen, işte çiftleşen, üreyen ve belirli bir yaşam sınırından sonra ölen varlıklardır. İnsanoğlu ise en azından akıl yürütüp bilim dallarıyla ilgilenir ve e, dünyaya ne tür bir fayda sağlayacağı konusunda hem fikirdaşlarıyla e, kanıtlayan, kendi e, yeteneklerini kanıtlayan bir e, yaratıktır diyorum ama kaba olarak lütfen anlamayın. Bir yaratıktır aslında. E, ve kendi başarılarını kanıtlayan insanoğludur. Adem'den şu günümüze kadar gelmiş insanoğludur. Martı Jonathan Livingston sembolik olarak burada göstermemin sebebi şu. Mesela normal bir insanın hayatında neleri başardığının örneğini çok güzel bir şekilde yazar vermiş. Bu Martı Jonathan Livingston aslında bir Fatih Sultan Mehmet Han. Martı Jonathan Livingston aslında burada bir Atatürk. Martı Jonathan Livingston aslında bir Hezarfen Çelebi Efendi'dir. Biliyorsunuz Galata Kulesi'nden belirli geometrilere ve matematiğe bağlı kalarak kanat açıklarının boyutunu simetrik bir şekilde dizayn eden Hezarfen Efendi Galata Kulesi'nden kendini salarak uçuşa geçer ve maalesef dönemin padişahı artık paşaların tabiriyle mi ya da onları dinlediğinden midir bilmiyorum, Hezarfen'den korkmuşlardır ve onu Şu an hangi ülke olduğunu bilmiyorum ama yanılmıyorsam Hindistan'da. Oraya sürgüne gönderiyorlar ve hayatı boyunca gelmemesini istiyorlar. Çünkü bir insanın bunu başardığında e, ileride ne tür bir adımlar atacağından e, korktular ve onu sürdüler maalesef. Aslında bilime susamış bir insanı elimizde tutmamız gerekiyor, yeşertmemiz gerekiyor, kazanmamız gerekiyor. Bu vatanımız için, milletimiz için, bayrağımız için, kendi öz kimliğimiz için elzem olan bir konudur arkadaşlar. Dolayısıyla bu tür başarılı insanları kazanmak gerekiyor. Neden bir Mimar Sinan e, olamıyoruz diyor Martı Jonathan Livingston. Aslında Mimar Sinan demiyor ama tabularını yıkmış ve başarıya tırmanma metotlarıyla alakalı ne yapabilirim diye kendi sorusunu kendi içinde bularak diğer martılara muhalif düşüyor ve gerçekten de umduğu hedefe ulaşıyor. Akrobatik hareketler yapıyor, alçak uçuştansa yüksek uçuştan ve belirli bir mil hesaplarına bağlı kalarak kaç bin fitte uçacağını hesaplıyor ve gayesine de ulaşıyor. Diğer martılardan çok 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 yetenekli olduğunu kanıtlıyor. Ama martı kurultayı toplanıyor, ailesi toplanıyor, bütün arkadaşları toplanıyor, hepsi onu eleştiriyor. Martıların bu kadar ileri seviyeye gitmemesi gerektiğini, zaten kısacık bir ömrü olduğunu ve bu ömrünü de sadece yemek yiyerek, sahillerde dolaşarak ve ailesiyle birlikte olarak e, hayatını sürdürmesi gerektiğini söylüyor ailesi. Ancak Martı Jonathan Livingston çok farklı bir kişiliğe sahip. O bunların tümünü reddediyor. Kendi doğasının içindeki güzellikleri açığa vuruyor. Gece uçuşuna gece uçuşunu biliyorsunuz martılar e, gece uçamazlar ve o gece uçuşunu da deniyor arkadaşlar. Ve gece uçuşundan da büyük bir başarı elde ediyor. Hepsine kanıtlıyor ama maalesef kurultay ve diğer üyeler onu dinlemiyor. İkinci sefer uyarıdan sonra artık onu sürgür, sürgüne yolluyorlar. Artık buraya dönmemesi gerektiğini söylüyorlar. Ve başka bir adaya giriyor. Kitabın ikinci bölümünde artık bu adadaki insanları da eğitime olan susamışlığını görüyorlar ve o adadaki martılar çok daha farklı kendi martı akranlarıyla. Onlar da eğitimsel olarak birçok şeyi kanıtlamışlar ve kendi tabularını yıkmış bir toplulukla karşılaşıyor. Dolayısıyla Martı Jonathan burada kalarak kendi yeteneklerini de pekiştirerek yaşamını idame ettiriyor. Daha sonra e, bu altın kanatlı kuşlar deniliyor kitapta. Altın kanatlı kuşların kanat e, parlaklığına kendisi de sahip oluyor. Burada anlatılmak isteneni ben çözemedim. Çok kafa yordum ama herhalde e, başarılı olunduğunda bir altın kadar kıymetli mi olunur? O mesajımı veriyor yazar. Burada tam e, anlayamadım arkadaşlar. Burasını size bırakıyorum. E, her neyse, Burada kendini çok iyi kanıtlıyor, yeteneklerini elde ediyor ve gayesine de ulaşıyor. Tek amacı artık ailesine de dönebilmek, kendi akranlarına da bunu öğretebilmek ama muhalif olmanın ne derece kötü olduğunu burada aslında yazar bizlere göstermiş oluyor. Martı aslında bir oradaki hayvan değildi, aslında bir insandı. Bir insanı resmetmiş yazar. Kendi özgürlüklerinizi, kendi kişisel ihtiyaçlarınızı bir kabuğun arkasına sığınmadan kendiniz keşfedebilmenizin yollarını bize anlatmış yazar. Burada ders çıkarması gereken çok insan var. Birçok kişi bu kitaptan çok şey kapabilir arkadaşlar. Eğer siz de kitaplığında bu kitap olsun istiyorsanız mutlaka almanız gerekiyor. Ee, buradaki kavramları çok iyi analiz etmeniz gerekiyor ve nasıl bir ders çıkaracağınızın konusunda kendi hür iradenizle kendi isteklerinizin neler olduğunu kendiniz söyleyerek bunu keşfedebilirsiniz. Özellikle bu korona günlerinde evinize kapanarak, sevdiklerinizden uzak kalarak, çok e, dramatik bir şekilde melankoliye bağlanarak psikolojik yapınızın alt üst olduğu aşikardır. Hepimizin de böyle. Gerek telefonla iletişim kurarak, gerek günümüzün teknolojisiyle kamerayla görüşme yaparak belki bir nebze olsun sevdiklerinizden uzak kalmayabiliyorsunuz. Ama yakın temas kadar hiçbir şey anlamlı kalamaz arkadaşlar. Bu önemli günleri, e, böylesine vahim duran bir günleri çok iyi değerlendirmek gerekiyor. E, dramatiğe bağlayarak psikolojik etkilerden uzak kalmanız gerekiyor. Bunu da en iyi şekilde dediğim gibi günümüz teknolojileriyle ayakta tutabilirsiniz kendinizi ve e, çağımızın önemli kurtarıcıları olan kitaplarla bunu pekiştirebilirsiniz. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım siz de okursunuz. Çok zevkli bir kitap. İncecik bir şey zaten. Çok kalın da değil arkadaşlar. Ben bunu daha önce okumuştum. doksan iki sayfalık bir kitaptı. Sizin de okumanızı tavsiye ediyorum. Hayatın her aşamasında Martı kitabını okudunuz mu diye bir söz gelebilir. En azından okudum ve muhteşem bir kitaptı diyebileceksiniz. İçinde kendinizi görebileceksiniz. Buna kefilim. Sözü çok da uzatmayayım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Mutlu bir dünyayla kalın.